Kıymetli YouTuber'lar, değerli dostlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sevgili insanı, bu kainat içindeki yolculuğumuz Samanyolu Galaksisi içinde süratle devam ederken bir yeni videomuzda daha birlikteyiz biiznillah. Evet kıymetli dostlarım, elbette bu bir seçim yarışı ve bir seçim programı. Biz de biliyorsunuz her videomuzda yeni analizler ve yeni hikmetlerle sizlere neler bildiysek, neler öğrenmişsek sunuyoruz. Evet kıymetli dostlar, bugün önce e, bu koronavirüsü vesilesiyle birlikte Rum tarafının yöneticilerinin bazı kapıları kapaması üzerinde durmak istiyorum. E, bir anda biliyorsunuz böyle bir e, sözde barış gruplarımız var Rum ve Türk tarafında, kıyametler koparıldı. Orada çok ciddi bir e, hırgür çıktı polis ile onların arasında, bilhassa Rum polisiyle Türk ve Rumların arasında. Fakat şu soruları sormak istiyorum ben çok dürüst bir insan olarak. Bu kadar yıldır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti insanına her alanda ambargo uygulanıyor. Her alanda. Bilhassa uç, uçuşlarımızda direkt uçuş hakkımız yok. Direkt uçuş hakkımız yok. Bu konuda acaba Rum ve Türk barış yanlıları ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güzel insanı ve Rumların insanları acaba dev protestolar yapıp hiç polise karşı böyle o günkü gibi ciddi bir e, şey tepki verdiler mi? Vermediler. Vermediler. Bir başka sorum kendilerine, Rumlar sürekli silahlanıyor, sürekli benim vurguladığım gibi ve çok ciddi şeyler, askeri tatbikatlar yapıyor. Amerika, İsrail, İngiltere, Mısır ve Fransa ile birlikte hiç bir savaş olabileceği ihtimali ve Rumların bu savaşı apansız çıkarabileceği ihtimali hiç mi hiç e, beyinlerini meşgul etmiyor da bunun için o barış yanlısı arkadaşlar ve niceleri dev protestolar e, düzenleyip de e, zangır zangır titretmiyorlar Rum yöneticilerini ve o sahte başpiskopos ve papazları. Bir başka sualim yine kendilerine, Elam'a karşı nasıl bir tepki veriyor Rum halkı? Hiçbir tepki verdiklerini, o barış yanlılarının ciddi tepkiler verdiklerini ne Türk tarafının, ne Türk tarafındaki Grekofilik ya da Grekofobik Türklerin, ne de Rum tarafındaki Türkofilik ya da Türkofobik efendim Rumların verdiklerini görmedik kıymetli dostlarım. Bir başka konu yine Rum tarafında iki yüz bin insan açlık sınırının altında yaşıyor. Rum gazetelerinin verilerine göre yine bu konuya bir başkaldırı gördük mü? Dev bir protesto gördük mü? Görmedik. Demek ki aslında çok daha ciddi konulara tepki vermek ve baş kaldırmak gerekirken farz edelim ki hakikaten ciddi bir koronavirüs veyahut da başka bir salgın var. Kapıların kapanması bu kadar mı önemli? Hiç mi açılamaz bu kapılar yoksa? Yoksa hiç mi Limasol'a, Larnaka'ya, Baf'a doymuyoruz? Ya da Rumlar Girne'ye, Lefkoşa'ya, Magosa'ya hiç doymuyorlar?
Kuyruklar sıra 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 gidiyor ve inadına o günlerde yine geçişler kasıtlı olarak yapılıyor. İlla ki sürtünme katsayısını artırmak mı önemli? Bu soruların cevabını lütfen insanlarımız tarafsız olarak düşünsünler bu defa. Taraflı olarak değil, eski kendileri olarak değil, yeni kendileri olarak düşünsünler. Evet, bir başka konumuz kıymetli dostlar, iki bin yirminin değerli seçmenleri, sahte anketler biraz sustu ama bazı anketörler dolaşıyor yurt dışı kaynaklı. Geçen ben de denk geldim ve maalesef e, bunlar çok sahte, çok cılız, çok manipülatif ama çok cılız kalmış olaylardır. Bundan da haberiniz olsun istedim ve de bağımsız adayları bilhassa orada göstermeyerekten yine bir akıllarınca illüzyon yapmaya çalışmaktadır bu sıra dışı vahşiler, adaletsiz ve merhametsizler. Bir başka konumuz adaylardan biri olan C T P'nin adayı hakkındadır. C T P'nin adayı geçen gün iki tane yanlış söylemde bulundu. İyi ki bulundu. Şimdi onu deşifre edeceğiz. Bakalım ne dedi? Bir dedi ki Kuzey Kıb- e, Kıbrıs, Güney Kıbrıs ve Türkiye Cumhuriyeti ile sağlıklı ilişkiler kurmalıyız dedi. E zaten sağlıklı ilişkiler içerisindeyiz Güney Kıbrıs ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile yıllardır öyle hep sağlıklı ilişkiler içindeyiz. bin beş yüz yetmiş birden beri bu adadayız biiznillah. Türkiye ile gayet güzel ilişkiler içindeyiz. Kendisi de başbakanlık yaptığı zamanlarda Türkiye ile el bebek gül bebek ilişkiler içerisindedir. Naziktir ama koltuktan inerkenden Türkiye'ye karşı misilleme yapmaktadır Erhürman. Öteki konusu Güney Kıbrıs ile, Güney Kıbrıs ile demin de beyan ettik ve daha önce de beyan ettik. Biz hep adiliz, saygılıyız, barışçılız Türk tarafı. Fakat Rumlar ve Rumları yönetenler ve perde gerisindeki başpiskoposlar adil, merhametli ve barışçıl değiller. Türk tarafı yapacağını yapmıştır. Rumlarla çok iyi diyaloğu olan Talat da, eski Cumhurbaşkanı, Akıncı da, bunlar da elinden geleni yapmıştır. Ne olmuştur? Rum dostlarının hiçbiri kendilerine iyi yüz göstermemiştir ve bu e, beyinlerindeki düşler sadece süreyal iklimlerde yaşanan birer pembe düş olarak kalıvermiştir kıymetli dostlarım. Ve hep bu düşler soluvermiştir. Bir başka konumuz, Yine C T P'nin başkanının dediği Kıbrıs sorununu bitirmek istiyormuş. Az önce söyledim. Kıbrıs sorunu diye bir şey yoktur. Paranoid şizofreni yaşayan Rumlar, papazlar vardır. Hem paranoid şizofreni yaşıyorlar, hem megalomandırlar, hem narsisisttirler, hem mitomaniktirler, yalan makinesidirler, hem adaletsizdirler beyan ettim. Hem de bütün Kıbrıs'ı istemektedirler ve kana susamışlardır. İngilizce bir videomda vermiştim. İlla ki savaş tamtamları çalmaktadırlar. Kendilerini eskiden beri böyledir Hristiyan alemi. Hep papazlar gaz verir, savaş tamtamları çalarlar. Sonra giderler ve şapa otururlar. Şapa otururlar, kaybederler. Kan gövdeyi götürür ama kaybeden kendiler olur. Bir başka konumuz kıymetli dostlar bu videomuzda bizim. Tatar ne demiş? Tatar demiş ki bir kırılma noktasındayız. Hayır, biz asla kabul etmiyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin insanı bir kırılma noktasında değil. Hakikaten her şeyimiz güzel. Ufak tefek eksik her toplumda var. Amerika'da yollarda yaşayan evsiz insanlar yok mu, homeless dolu? New York'ta da dolu, Kaliforniya'da, Chicago'da, her yerde, Los Angeles'ta dolu. İşsiz insan ülkelerinde yok mu sanki? Var. Dakika başı cinayet, dakika başı efendim ırza tecavüz New York'ta ve nice şehrinde. Çok yaygın Amerika'nın, o çok şaşalı övülen Amerika'nın. İngiltere'nin problemleri yok mu? Taciz vakaları şehirlerde on binlerden fazladır her zaman. İşsizlik yok mu? Var. Göçmen sorunu var mı? Var. Çalışmak, kendine iş gösterildiği halde çalışmak istemeyen binlerce insan olup da bedavadan devlet yardımı alan yok mu İngiltere'de? Dolu. Çok fazla miktarda. Demek ki sadece problemleri olan ülke biz değiliz ve az önce dediğimiz gibi iki yüz bin kişi komşuda açlık sınırının altında yaşarken ne demiş Tatar? Kırılma noktası. Biz kırılma noktası yaşamıyoruz kıymetli dostlar. Çok mutluyuz, çok iyiyiz ve çok daha iyiye, en iyiye gideceğiz biiznillah. Benim bu Rumlara az önce beyan edecektim ama şimdi beyan edeyim. Bir e, Rumofiliklere ve Kıbrıs sorununu bitireceğim diyen Erhürman ve üç ayda bitireceğini söylemiş olan Akıncı ki başaramadı, ona da ve onun gibilere sözüm ne olacak? Genlerinizi değiştirseniz Rumlar size yine inanmaz. Derler ki acaba bu genler tekrar Türk geni olur mu derler. Hiç merak etmesinler. Gördüler zaten. Kız alıp da verdiler. Gene hiçbir şey değişmedi. Evet kıymetli dostlarım, bir seçimlere giderken ve bu dev kainat içinde yolculuğumuz Samanyolu galaksisi içinde devam ederken iki bin yirmi seçimlerinde oylarınızı canı gönülden bize vereceğinizi ben biliyorum ve sizlere teşekkürlerimi bu videomda da tekrar bu videomun sonunda sunuyorum.
Ben sizlere geliyorum, siz bizleri görüyorsunuz, anlıyorsunuz, kavruyorsunuz ve bunu hissediyorsunuz, bizim realitemizi, yalan söylemediğimizi, ne kadar adil, merhametli, ilim, kültür ve sanat aşığı olduğumuzu görüyorsunuz ve sizlere neler verebileceğimizi görüyorsunuz. Denizdeki dalgaların kumsalları yalaması gibi aramızda güzel bir ilişki var ya da adenin ve timin bazları arasındaki o komplementerleşme gibi, büt, büt, bütünler olma gibi bu diyaloğu sizler fark etmektesiniz. Evet, son tekrar soruyorsunuz zaman zaman, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti basını neden kör taklidi yapıyor? Yapacaklardır. yirmi yirmi iki Mart'a kadar daha yapacaklardır kıymetli dostlarım. Çünkü onlar da hakikatofobiktir. Hakikattan ve güzellikten korkmaktadırlar. Güzelliğe karşı da fobileri vardır. İstedikleri hep çıngar çıkarmak ve bu ülkede insanları hep mutsuz göstermek, cinayetleri, hırsızlıkları, arsızlıkları çarşaf çarşaf vermek, onun dışında ise mutlulukları hiçbir zaman efendim prezente etmemek. Bütün istedikleri kör topal, aksak yürüyen bir toplum imajı vermek, kuadriplejik bir toplum imajı vermektir. Ama siz de farkındasınız, biz de farkındayız kıymetli dostlarım ve işte iki bin yirmi seç- seçimlerinde sizler bizlere oylarınızı vererekten bu batıl egemenliği, bu narsisist egemenliği yıkacaksınız inşallah. Tekrar sizleri efendim kucak dolusu sevgilerimi sunarken Allah'a emanet olun diyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak umuduyla kıymetli YouTuber'lar, sevgili dostlarım.